Herkese merhabalar. Ben Alfa Tıp Merkezi diyetisyeni, uzman diyetisyen Mine Altunay. Bugün sizlere Covid döneminde beslenme ile ilgili birkaç bilgi vereceğim. Covid döneminde özellikle bizim için en önemli yer tutan konu temiz içerikli ve dengeli beslenmek. Bu süreçte özellikle vitamin içeriğinden yararlandığımız sebze ve meyveleri uygun porsiyonlarda diyetimize dahil etmemiz gerekiyor. Günde en az bir porsiyon sebze ve iki porsiyon meyve tüketimini öneriyoruz, vitamin açığımız kalmaması açısından. Bununla birlikte sıvı tüketimi çok önemli yer kaplıyor. Günde en az 2 litre su tüketmemiz gerekiyor. Bitki çayları tüketilebilir. Tüketmememiz gereken besinler arasında hazır gıdalar var. Dışarıdan mümkün mertebe az besin tüketmemiz gerek. Ateşle temas eden, boş karbonhidrat içeren, şeker içeren gıdalardan uzak durmamızda fayda var. Çünkü bunlar vücudumuzda enflamasyonu arttırabilen gıdalar. Bununla birlikte egzersiz, fizik aktivite, bunlara mümkün mertebe ağırlık vermemiz gerekiyor. Bu süreçte alkol tüketimimiz minimal olmalı. Haftada bir kez ve uygun porsiyonu geçmemeli. Zayıflama diyeti yapan bireyler özellikle uzman eşliğinde yapmalı. Çok kısıtlı kalori içeren ve dengesiz olan diyetler bağışıklığımızı düşürebilir bu süreçte. Bununla birlikte fizik aktiviteye mutlaka önem vermemiz gerekiyor. Açık alanlarda, spor salonları uzmanlar çok önermiyor şu an Covid kaynaklı. Açık alanlarda yürüyüş yapmaya, gerekirse koşu, bisiklet özen göstermemiz gerekiyor. Unutmamalıyız ki henüz pandemi bitmiş değil. Covid devam ediyor. Bu yüzden çok fazla rahatlamadan kapalı ortamlardan uzak durmaya devam etmeliyiz. Beslenme burada çok önemli bir yer kaplıyor. Çünkü yetersiz beslenen bireylerde Covid enfeksiyonu çok daha ağır seyredebiliyor. Bu yüzden burada beslenmenin önemi büyük. Hepinize sağlıklı günler dilerim.